Şu orada bir dener misin?
Abi şu kabloları bir topla ya.
He? Yok yok.
Abi boruyu yıkılacak.
Ali baş amca. Bir şey ne ki? Bir şey ne ki? Hayır bir şey. yirmi yedi buçuk ha. Ver bir kemik ha. yirmi altı ya, bir santim var orada. Orada merdivende daralma var.
Boruyu o tarafa çektik de.
Merdivende daralma var.
Boru sana lazım mı?
O koşu ölçmüş gece. Gel, çadara tak.
Gotra dagmevet.
No.
E. Çeke kirdi.
O burada koyma ne ölçüyor? Ya yeni doldurun, yeni arkayı doldurmayın. Yeni doldurun ki. Çünkü bana doluyor, kollamaya gidiyor.
Bir, bir şu arabanın önünü buna doldurun bir iyice bir doldurun ha.
Önü, o, önü doldur tamam. Hı. Sadece önü doldur.
Semih iyice doldur.
Ya da burada gitmiyor.
Yarım yarım gidiyor bak.
Gitmiyor, fren tutmuyor.
Vallahi senin yapacağım.
Öyle öyle.
Evet.
Ha, kocaman taktım. Bu da sana diyorlar ha.
Tamam, parça da.
Gelmiyor araba biliyor musun?
Tamam yeter o zaman. Az dediyse benim az anlamım o.
Bir de normal doldur şimdi. Sadece önü doldur önü. Buradan göç gidiyor. Zor gidiyor bana. Önü doldurun.
İffet nereye atıyorum? Öne atıyorum işte ya.
Ha önü doldurun. E, te, tekini bu atın.
Allah aşkına tamam. <laughs>
Ha onu da atın tamam. Yeter.
Eminsin de. Tamam mı?
Yeter. Çünkü buradan gitmiyor ya.
İyi hadi bakalım.
Aa, baksana buradan doğru gidiyor.
Allah. Oraya bir on beş araba daha yıksak oraya güzel. Niye? Sen bunu çek. Ben bir tanesini alayım içeri götüreyim geri getiririz. İş bitince.
Gel şurada kaynasın işte.
Ya taksici mesela bize de lazım.
İçeri götürürsün.
Biz oraya gelmeye gerek yok. Teker bir, iki, üç tane olacak. Ben söyledim yok bir tane. Herkes kendi alır. Bir tane almıyor ya.
Gelecek gelecek gidecek.
Ha?
Cüneyt alacak.
Aha.
Alacak mı?
Ben alacağım alacağım.
Yarın alsın yarın. Çünkü biz buraya bak makas geç.
Adam koca dünyayı gezmiş adam ya. İffet deyip geçmeyin.
Değil mi? Yeter geçmeyecek.
Valla.
Adam koca. Hadi lan Özkan. Hadi oğlum biraz bas. Bak adam nasıl atıyor, sen uyuşuk uyuşuk çalışıyorsun.
Abi kürek kirlenmiş.
Nasıl senin işinmiş? Çalışayım mı çalışmayayım mı?
Ya taşla atın. Tamam. Yeter. Bunu da.
Bekle bekle. Yolu düzelttin. Sen de hala yarım gidiyorsun ha.
Abo.
Ya hala yarım gidiyorsun.
Orada iki taş lan.
Yolu düzelttin ama.
Vay hoca. Nada bokkanım ha. Ne koyayım gece yatmazsa o. O. Yakın bir de kamera hocmit.
Bu da tamam. Çok orada çok zor.
Bra meşhur kerim bra.
Ya.
Ha meşhur kerim.
İşi bitmez burada.
Ha, evet evet meşhur et.
İşi bitmez.
Benim meşhurluğu eksik de onun. Bir olsun tamam işte.
Valla.
Ha.
Bitmez burada. Kürek atıldı var ya.
Hay preke hay preke.
Hadi. Hatta beklesin de.
Ah nada ekfenay.
Olmadı.
O taktat da sağlam ki o taktat.
Çıkar da. Çıkmazsa zaten bizim işimiz kötü. Buraya alalım. Etrafında dönüp duracağız. Çıkması lazım.
Baba, baba. Ha? Ben merak ediyorum.
He?
Ha, burası şey. Rahmi. Fatih mi? Ne oldu? Ne var?
Aga aga aga.